Ya Allah.
İman gücü çokmuştu. Bismillah demiş mesela e, iman gücünden kaldırıyormuştu. Üç top birden kaldırıyor.
Çanakkale Zaferi'nin en büyük mimarlarından biri olan Seyit Onbaşı'nın içi öyle bir imanla doldu ki üç tane iki yüz on beş kiloluk dev top mermisini kaldırdı.
Seyit Onbaşı'nın dört tane çocuğu vardı. İki tanesi kız, iki tanesi oğlandı. Biri on dört on beş yaşlarında vefat etmiş. Üçü sağ kalmış. Şimdi üçünden de hiçbir tane kalmadı artık. Biz torunları kaldık artık.
O günlerden bugüne bizlere en büyük mirası torunları Koca Seyit'i anlattı.
Bütün Türkiye onun sayesinde mesela yaşıyor. O an mesela o an olmasa da bu bugün yoktuk yani.
Bugün varsak o, o kahraman
Seyit Onbaşı bir milletin dirilişiydi. Daha yirmi altı yaşındayken Çanakkale Zaferi'nde destan yazdı.
böyle bir Allah güç kuvvet verdi demiş. Tabii öyle bir sağduyulu bir kişiydi.
Onun sırtında taşıdığı top mermileri Fransız zırhlısı Bouvet'yi batırdı. Savaşın ardından Seyit Onbaşı'ya iki yüz on beş kiloluk top mermilerini bir kez daha kaldır dediler.
O an kaldıramıyor da o an gerisi kaldırırım diyor. O an Allah bana bir huzur veriyor diyor yani.
Koca Seyit, Çanakkale Zaferi'nin ardından memleketi Balıkesir Havran'a geri döndü. dokuz yıl boyunca kimliğini gizledi. Ta ki Mustafa Kemal Atatürk köyüne gelene kadar.
Sizin burada demiş bir kahramanınız var. Biliyor musunuz? Bilmiyoruz demişler. Seyitoğlu'nda bir Seyit Onbaşı var demiş. Havran'a gelince Havran'da bunu araştırıyor, bulduruyor. Bir de geliyor, görüyor. Kim bu yani? Tabii şaşırıyor yani. Sen böyle miydin? Yok paşam demiş ya, senin arkadaşlarının demiş elbiselerini giydirdiler. Takma demiş. Yani sen böyle varlıklı mısın demişler. Yok takma demiş yani.
Seyit Onbaşı hayatı boyunca sıkıntı çekti.
Fabrikada çalışırken iki keten çuvalı çekiyormuştu. Çift yövmiye diye.
Çiftçilik yapıyordu. İşte odunculuk yapıyordu. Karaçla uğraşıyordu. Hamallık yapıyordu.
İki torunu elli dokuz yaşındaki Bayram Özçetin ve elli üç yaşındaki Şaban Çabuk da dedeleri gibi hamallık yapıyor.
Bizler de çiftçiyiz yani. Öyle şeyle yapıyoruz, e, amelelik yapıyoruz, çiftçiyiz.
Yani destan yazan dedenin torunları günlük yevmiyeyle çalışıyor.
Günlük iş yapıyoruz yani. Her gün çeşit bir iş yani. Belirli bir işimiz yok yani.
Her gün bulursan çalışan, bulmasan yok yani. Yani şuraya geldiğimiz mesela bile Mustafa şeye, cami açılışına Allah razı olsun o bile destekinden geldik yani buraya.
Seyit Onbaşı'nın bir madalyası bile yok. Devlet onun yakınlarına bir maaş bile bağlamamış. Bizler asrın savaşının kahramanlarına sahip çıkamazken Çanakkale Zaferi ile ilgili çok anlamlı bir tweet atıldı.
Samimi tavırları ve iyi bildiği Türkçesiyle dikkat çeken İngiltere'nin Türkiye Büyükelçisi Richard Moore, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni anma gününü es geçmedi. Sosyal medya hesabından Türkçe paylaşımda bulunan Moore, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılını bütün Türk dostlarımızın Çanakkale Zaferi ve şehitleri anma gününü saygıyla kutlarım. Çanakkale'de tüm taraflar cesurca çarpıştı. Ancak hak edilmiş zaferi kazanan Türkler oldu. Çanakkale geçilmez sözleriyle andı.